İkinci el oto alım satım işiyle uğraşan galerici esnafının sıklıkla sorduğu birkaç tane soruya bugün açıklık getiriyor olacağım. bir Eylül iki bin yirmi tarihinden itibaren galeri işletmesi açabilmek, ikinci el oto alım satım işiyle uğraşabilmek adına bir iş yeri açabilmenin ana koşulu olarak lise mezunu olma zorunluluğu getirildi. bir Eylül iki bin yirmi tarihinden önce ilgili esnaf odasına, ticaret odasına ve vergi dairesine kaydı bulunan ve ikinci el oto alım satım işiyle iştigal ettiğine dair belgelendirebilen esnaflarımız Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun açmış olduğu Motorlu Kara Taşıtları Alım Satım Sorumlusu Seviye beş sınavına girerek mesleki yeterlilik belgesi alabilirler. Bu konuda herhangi bir sınırlama yok. Ancak bir Eylül iki bin yirmi tarihinden sonra vergi mükellefi olan, ilgili esnaf ve ticaret odasında kaydı bulunmayan galerici esnafları için Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun açmış olduğu ikinci el oto alım satım işiyle iştigal edebilmeleri için almaları gereken yetki belgesi motorlu kara taşıtları alım satım danışmanlığı seviye dört sınavı. Aralarındaki temel fark ne? Seviye dört ve seviye beş sınavının aralarındaki temel fark ne? Seviye dört sınavına girdiğinizde alım satım danışmanı olarak motorlu kara taşıt alım satım işiyle uğraşan yetki belgesi olan bir işletmede sigortalı olarak çalışır, alım satım işiyle iştigal edebilirsiniz. Ancak özellikle bir galeri işletmesi kurmak, ikinci el oto alım satım işiyle iştigal eden bir işletme sahibi olmak istiyorsanız, lise mezunu olmanız koşuluyla motorlu kara taşıtları alım satım sorumluluğu seviye beş sınavına girmeniz gerekmektedir. Bir diğer sıklıkla sorulan soru, ben mesleki yeterlilik belgemi aldım, yapmam gereken başka işlemler var mı? Evet, aslında süreç biraz da burada başlıyor. Belediyeye başvurarak muhakkak bulunduğunuz yerin, bulunduğunuz belediye tarafından ikinci el oto alım satımına ilişkin ruhsatını almak zorundasınız. Ruhsat aldıktan sonra İl Ticaret Müdürlüğü'ne başvurarak, online ya da birebir başvurarak yetki belgesi sürecinizi başlatabilirsiniz. Ancak belediyelerde ruhsat zorunluluğu olarak getirilen kıstaslara uygun bir işletme sahibi olmanız gerektiğini unutmayın. Gerek mesleki yeterlilik belgesiyle ilgili sınav süreci, gerek belediyelerin ruhsatlandırma aşamasında belirtmiş olduğu kriterlerle ilgili detaylı bilgi, gerekse işletmenizin yetki belgesi süreçlerinde özgürce danışarak bizlerden danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Siz de tüm süreçlerinizin sorunsuz bir şekilde tamamlanması için özgürce danışabilirsiniz.